Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kastamonu Taşköprü'den Yunus Aytaç. Sizlere hediye vereceğim kuşları ve arkadaşları tanıtacağım. Küçük arkadaşları. Evet arkadaşlar. Yeni kuşçu arkadaşlarımız bunlar.
Beni tanıyan çok.
Kuşlarımızı verdik. Evet arkadaşlar. Ali, kuşları beğendin mi?
Abi çok beğendim. Zaten arkadaşlar beni tanıyor. Kümes yapımından işte anlatmadan tanıyorlar.
Evet. Arda sen ne söyleyeceksin kuş hakkında?
Ben bayağı sevdim yani. Çok güzel.
Evet, yeni kuşlarımız, yeni kuşçu arkadaşlarımız bunlar arkadaşlar. Kuşları hediye ettik. Bundan sonra bu kuşlara bunlar bakacaklar. Yemleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ali, Arda senin ne oluyor?
Kuzenim.
Güzel. Siz aynı evde kalıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Beraber besleyeceksiniz.
Evet.
Kafesiniz var mı?
Var.
Oo büyük abi.
Tamam. Ama kuşlara güzel bakın, tamam mı?
Tamam.
Yemlerini, sularını verin.
Tamam.
Yavru olunca yavruları da yediren.
Tamam. Yavru olunca yavruları da yedirin.
Tamam.
Ali, kuşlarımızı çıkarır mısın kafeste?
Ben çıkayım lan çıkayım. Çıkmazlar, çıkmıyor abi. Anne ne?
Evet arkadaşlar, uçum kumesindeki kuşlarımızı saldık. Yeni yeni kafesine alıştırmaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen.